Merhaba arkadaşlar, bugünkü videomuzda sizlere Yemek Sepetinde ye Club nasıl kullanılır, yani Yemek Sepetinde ye para ile indirimli yemek siparişi nasıl verilir, bunu adım adım uygulamalı şekilde göstereceğim. Kafanızda hiçbir soru işareti bırakmayacağım. Arkadaşlar öncelikle Yemek Sepeti hesabıma giriş yaptım. Giriş yaptıktan sonra bakın sağ alt köşede hesabım seçeneğimiz var. Sağ alttan hesabıma basıyoruz ve burada ortada ye Club seçeneğimiz var. Y Club'a basıyoruz. Öncelikle ye Club nasıl kullanılır? Bakın arkadaşlar, biz Y Club'da bize verilen görevleri yapıyoruz. Görevleri yaptıktan sonra Y para kazanıyoruz. Mesela bakın ortada bana bir tane görev verilmiş. Ben şu anda yemek siparişi verdiğimde yüz Y para kazanacağım. Ancak öncelikle buradaki göreve katılmamız lazım. Bakın arkadaşlar, eğer katılmadıysanız burada katıl seçeneği çıkacaktır. Katıldıktan sonra görevi yaptığınızda Y para kazanıyorsunuz. Hemen geri geldiğimde bakın arkadaşlar, bende şu anda altmış Y para var. Bu da altmış T L'ye dengeliyor. Bunu kullanabilmek için aşağıya iniyorum ve burada yemek kuponları var. Ben altmış Y paralık yemek kuponuna basıyorum ve burada aşağıdan altmış T L'lik kuponu kazan yaptığımda şu anda Y paramı yemek kuponuna çevirdim. Ancak bunu kullanabilmek için en az iki yüz kırk T L'lik yemek siparişi vermem lazım. Bir de arkadaşlar bu kuponu sadece Y Club'a üye olan restoranlarda kullanabiliyoruz. Burayı kapatıyorum ve aşağıda seçili restoranlarda kuponlarını harca seçeneği var. Bu seçeneğe bastığımda kuponumu kullanabileceğim bütün restoranlar burada çıkıyor arkadaşlar. Yani bu restoranlarda kuponumuzu kullanabiliriz. Örneğin birini seçiyorum. Burada bir tane yemeği sepetime ekliyorum. Sepetimize geldiğimizde kuponumuzu kullanabilmek için buradan aşağıya iniyoruz. Aşağıda bakın kupon kodu giriniz seçiniz seçeneği var. Bu seçeneğe bastığımızda kuponumuz çıkacak. Hemen kuponumuzu seçip kullandığımızda yemeğimizde indirim yapmış olacağız arkadaşlar. Videoyu beğenirseniz çok çok mutlu olurum. Hepinize iyi günler.